Silivrispor yönetimi için alkışlar siz çok değerli Silivrililer için. Evet, şampiyonlar geliyor. Şampiyon otobüsümüz geliyor. Silivri Spor'umuz geliyor. Değerli Silivrililer, 7'den 77'ye. Burada sonsuz teşekkürler Silivri adına, Silivrispor adına. Değerli spor severler, programımızı start vermek üzereyiz. Anadolu Vatan, Trakya Can, Silivri Spor'umuz.
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu?
Evet. Çok ciddi sakatlık geçirdi. Tayfur Emre Yılmaz. Dedemiz geldi, dedemiz. 3 şampiyon Silivri. Şampiyon Silivrispor. Şampiyon Barbaros torunları. Şampiyonluk kupası havaya kalkarken yakından uzaktan gelen herkese teşekkür ediyoruz. Birazdan eğlencemiz başlayacak. Çatalca Spor Kulüp Başkanı.
Çok mutluyuz. Bize Silivri halkı inanılmaz bir destek verdi. Biz onların desteğiyle Allah'ımıza şükürler olsun. Kulübümüzü 2 yıl aradan sonra tekrar profesyonel lige çıkardık. Bu gurur, bu mutluluk, bu sevinç tüm Silivri'nin. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok mutluyum. Silivrispor'umuza hayırlı uğurlu olsun. Silivrispor her zaman profesyonel ligde ve üst liglerde kalması için her zaman destekliyoruz. Her zaman yanındayız. Destekleyen bütün Silivrispor sevdalarına, taraftarlarına ve bu kulübe hep emek vermiş tüm herkese teşekkür ediyorum. Silivrispor hepimizin diyorum, saygılarımla.
İlçemize güzel bir heyecan kazandırdık. İnşallah bu Silivrispor ikinci ligi hak eder, birinci ligi hak eder, hak ettiği yere kadar gelir. Vallahi çok mutluyuz, çok gururluyuz. Mücadele verdik, 2 sene sonra takımımızı hak ettiği yere çıkardık. Silivri'mize hayırlı uğurlu olsun. İkinci, üçüncü ligde başarılar dilerim.
Silivrispor'u hiçbir tane destek olmadan elimizden geldiğince inandık, şampiyon yaptık. Şimdi de genel kurulumuz var zaten. Bize Silivrispor'a destek olacak insanlara teslim edeceğiz. Silivri'ye hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar.
Bütün Silivri halkına çok teşekkür ederiz. Bu coşkuyu, bu mutluluğu bizimle beraber yaşadıkları için. Silivri bunu hak etti. Başkanımızın da dediği gibi çok büyük bir laf bu. Silivri hepimizin. Üçüncü lig hepimize hayırlı olsun, ilçemize hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Maşallah, nazar değmez inşallah. Ben güzelden anlarım, çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun.
Değerli Silivriler, değerli Silivrispor. Harikasınız bu gece. Sesimiz tüm Türkiye'ye duyuldu. Hiç dünyayı uğruna ama sana yenilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın.
Çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Güzeleceksin vallahi. Bin kere.